Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ailevi hakların açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem için nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Ve daha sonra, bu arada kalemimiz bitiyor. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı almamız ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterli olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da daha farklı bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.